Evet arkadaşlar, girişimcilik başarı hikayeleri ile ilgili tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Çok fazla girişimcilik videosu talebi çok fazla gelmeye başladı. Sokakta işte arkadaşlar, abi senin bu kolye videonu izledik. Abi gerçekten çok bizi etkiledi. Biz ondan sonra iş yapmaya başladık. İşte ben birçok sayfaya kendimi kaydettirdim. İşte reklam verdim. Abi on bin lira, yirmi bin lira, otuz bin lira kazanmaya başladım diyenler oldu. Yani bu beni gerçekten çok gururlandırdı. Ben insanlara örnek olabiliyor olmak ve sizin boş yere sadece size boş içerikler veren insanlar yerine sizin önünüzü açan, başarmış olup size başarısının sırlarını anlatan insanları takip ediyor olmanız hem sizin prestijiniz, benim için de çok gurur verici bir durum. O yüzden ben gerçekten bu konuda çok kendimi mutlu hissediyorum arkadaşlar. Yaşama farklı bakmak diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi yaşam nasıl bir şey? İnsanlar iş hayatına girerler. Mesela ben bazı patronları hiçbir zaman anlamamışımdır. Yani şöyle anlatayım size. İşte benim iş yerim var. İş yerini açtım ben. Çok güzel bir hale getirdim. Çok büyük bir şirket kurdum. İşte yanımda elli kişi çalışıyor. Çok güzel. Abi sen sabahleyin kaçta işe gidiyorsun? elli tane çalışanım var. Sabahleyin ben de sekiz buçukta gidiyorum. Hani sen patrondun? Patron adam sabahleyin saat sekizde gidip personeli altı buçukta işten çıkar. Patron saat dokuz buçuğa kadar iş yerinde, her yerinden terler akar. İşkolik olmuştur. Ben bu yaşam tarzını bir kere hiçbir zaman bir girişimci olarak benimsemiyorum arkadaşlar. Bir iş yerinde başarmış ol- olmak, patron olmak, personelden daha fazla çalışmak değildir. Personelim altı buçuğa kadar çalışıyor. Ben ona kadar hala şirketteyim. Ne için? Daha fazla kazanmak için. Bu doğru bir yaklaşım mı sizce? Yaşam böyle bir şey mi? Ben böyle yaşayan patronlara, iş yeri sahiplerine çok mantıksal olarak bakmıyorum. altmış yaşından sonra ben senin dediğini yapacağım dersen bu çok geri kalmış bir bakış açısı. altmış yaşından sonra sakın bana ben emekli oldum artık hayatımı yaşayacağım hedefi koymuşsan sen benimle aynı dünyada yaşamıyorsun ve sen benim kadar başarılı değilsin sayın patron. Yeni gençlere söylüyorum, kendinize başarmışlık ve hedef koymak istiyorsanız bir gün deyin ki ben sabahları kalkmayacağım, akşama kadar sosyal faaliyette olacağım, zevkime ne istersem onu yapacağım dediğin gün sana ben patron olarak başarmış sayacağım. Akşam da yorgunluktan ölmüş olarak değil, yaşamını sosyal faaliyetlerde gezdim, tozdum, akşam da istediğim saatte uyuyacağım çünkü sabah erken kalkmayacağım. Eğer böyle bir sistem kurmuşsan benle aynı dünyadasın. Mesela gençler için girişimcilik tavsiyesi olarak şöyle bir şey çok önemsiyorum ben arkadaşlar. Mesela işte öğrenci bir hanım kızımızdan bahsedelim. Evinde oturuyor. Mesela ben arkadaşımıza şöyle bir öneride bulunuyorum. Evinizde oturduğunuz yerde dolma sarmayı biliyorsunuz. Bir şirket açmak mesela, ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar, çok gerçekten bu çok maliyetli şeyler değil. Bir şirket açmak bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira. Şahıs firması, işte diyelim ki işte şahıs firmasının ismi, işte kızımızın ismi Esra, soy ismi Eren. Esra Eren adında bir şahıs firması kurdun. Girişimcilik hikayesi anlatacağım buradan yola girerek. Şirketi nasıl kuracağız ve ne satacağız ve nereden satacağız? Hemen çok kısa bu konuya değineceğim. Evet, şirkete gittik vergi dairesine. Şirketimizi kurmak için kızımızın ismine Esra Eren.
İşte sen öğrencisin kardeşim, gel. Esra Eren adında bir tane şahıs firması kurdun. Okey. Hem de okuyorsun. Eve geldin. Pazara gittik beraber. Dolmaları aldın. beş tencere çok güzel böyle nizami, tüm hijyen kurallarına uygun. Hatta bunu yaparken de senden rica ediyorum videosunu çek. Herkes görsün. Çünkü artık insanlar gördüğü şeylere inanıyor, görmediği şeylere inanmıyor. üç tane tencereni doldur. Sarmaları sar. Bunları sosyal medyada videolarınla nasıl yaptığına kadar böyle montajlat. Sosyal medyada bunun reklamını yap. O dolmayı da bu Trendyol'da ve işte taksi tarzı böyle kuryeler var. Oralardan sipariş verilecek şekilde oralarla da anlaş. Evini de home office olarak hem iş yeri olarak da kullan. Ama temiz yaptığını mutlaka ispatla bak. Bu çok önemli. İnsanlar temiz yaptığı yerden alır. üç tencerede sarmayı yaptın. İnternet üzerinden yanlarında birer tane birer parça yoğurtla böyle bunları küçük bir kutularla paketledin. İşte dedin ki ben internet üzerinden yemek sepetine ve diğer sosyal ağlardaki gıda satışı yapan yerlere satışını yaptın. Öğrenci arkadaşımıza şöyle bir tavsiyede bulunuyorum. Bakın çok net konuşuyorum. Bunların nizami ve işte belgelerini gerekirse alarak, temizlikten asla şaşmadan evine böyle bir tane küçük bir alan kur. Sadece sarma dolmasından bile net konuşuyorum sana. Günde bin T L'den fazla para kazanacaksın arkadaşlar. Bak günde sadece yaptığın sarmalardan. Bunun sermayesi kaç para biliyor musun? Arkadaşlar iki yüz üç yüz T L. iki yüz üç yüz T L'ye sarmalarını yap, reklamını ver. O sarmadan günde bin T L kazan. Aylık ne yapar biliyor musun? otuz bin T L yapar. Öğrenciysen ev satın alırsın, araba satın alırsın. Mutlaka bunu yap. Bunu çok öneriyorum ben. Evde sarma yapma işini. Bu bir çok önemli ve herkesin bildiği fakat kimsenin aklına gelmeyen. Senin o ev yapımı yaptığın öğrenci kardeşimizin yaptığı dolmasından ilk siparişi ben vereceğim, söz veriyorum. Bu tarz videoların gelmesi için sizden bir ricada bulunacağım öncelikle. Abone olmanızı, videolara yorumlarınızı eksik etmeden yorumlarınızı ve videonun içindeki dinlediğiniz ve özellikle evet ben burasını çok beğendim abi bu noktayı dediğiniz ve bu konularla ilgili videolar gelsin dediğiniz noktaları arkadaşlarınıza paylaşmak, yorum yapmak, bize abone olmak gibi ve beğenmek gibi bize katkıda bulunacağınız böyle durumlar bizim sizden sadece istediğimiz bunlar. Çünkü biz ne kadar çok insana ulaşırsak o kadar çok güçlü oluruz. Sizlerin desteğiyle var olduğumuzu biliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Ben buradaki anlattığım şeyleri insanların duymasının da bir iyilik olduğunu ve siz abi ben nasıl iyilik yapabilirim? Arkadaşlar bunu çevrenizdeki on kişiye yirmi kişiye eğer duyurursanız o kişi de buradan feyz alıp başarırsa o kişiye iyilik yapmış olursunuz. O yüzden benim sizden ricam bu videoları paylaşarak bize destek olmanız. Sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun.